Birlikte Drip Empire oynuyoruz. Şimdi yeni güncelleme gelmiş Cadılar Bayramı. Ona bakalım. Dur, burada bir şey gelmiş. Ben az önce girdim oyuna. Az önce. Girmişken video çekeyim. Of. iki yüz yirmi T L'miz oldu. iki yüz bin ya iki yüz yirmi bin T L'miz oldu. Tamam şimdi arkadaşlar. Cadılar Bayramı güncellemesi gelmiş. Şimdi Cadılar Bayramı güncellemesinde neler gelmiş? Ha, böyle bir şeyler yazıyor. Ama neyse biz onlara bakmayalım. Bunlar ne? Şeker var mı? Şu an şeyimde yok. Çünkü hiç girmedim. Neyse. Ha, bak burada bir balkabağı var. Ezecek şimdi. Benim kabam, benim kafam da balkabağı. Kafamı da mı ezeceğim acaba? Olabilir. Değil mi arkadaşlar? Ben kafamı da ezebilirim aslında. <laughs> Ezdik, yirmi tane oldu. Uf. Ben böyle eze eze yirmi bir sürü şey yaparım. Ama bulmamız lazım. Şurada ezeceğim de. Şurada bir tane daha var. Ez. Yapmam gerekir. Kafamı ezsem mi? elli. Bu ne? Böyle adamın yüzüne bir bakalım. Ne oldu ekrana ya? Ne oldu ekrana? Neyse. O dikkatimi çekti ama. Tarafa doğru gidecek.
Parasız arabalar bayağı pahalandı. Benim para biriktirmem lazım. Bir dakika. Buraya. Kaç gündür video atmıyoruz. Story atıyoruz. Nedense. Ben böyle istiyorum. Story'ler daha kolay. Yani. Şimdi arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Işıkları aşağı. Şu an ben bu motorda herkeste vardır bu oyunda yani. Çok ucuz. Hep bununla geziyorum nedense. Bunu seviyorum. Önceden benim güzel bir arabam vardı. Oha, ne oldu? Yerde sürüyorum. Orada bir şey gördüm. Orada bir şey gördüm. Kesinlikle orada canavar olabilir. Dur arkadaşlar. Çık in. Arkadaşlar bu ne? Bu ne? Niye ki? İlk vur. Etkinlik için vur. Niye? Vurmuyor ki. Bu benden büyük. Doğru mu arkadaşlar? Küçüldüm. Vurdum ama küçüldüm. Galiba. Küçüldüm mü yoksa bana böyle geliyor? Galiba. Bizim normalde boyumuz bir blok yükseklikte olmalı. Küçüldüm mü? Ya. Arkadaşlar ben küçüldüm mü? Evet. Küçülmüş. Küçüldüm ya. Anlamadım ama. Neyse gidelim ya. Yeni etkinlikte ne varmış ya? Değişik.
Ufa. Ne yapıyorum ya? Motor kullanacağım diye motor yıkıyorum bile. Pa. Bu ne? Çık. Ah. Burada bal kabağı ezeceğiz işte. Kolay. Bal kabağı ezmek benim işim. Dur. Tamam şimdi. Arkadaşlar durun bir. Tamam. Bekleyin. Gidiyorum. Geldim. Şimdi. Bir sürü balkabağı var. Ben bunları ezeyim. Gel bakalım. Bom. on tane toplamamız gerekiyor. Ben burada dördüncü. Dördüncü balkabağı gel bakalım. Dört tane toplamışız. Tamam şimdi. On tane toplamam lazım. Ee, şeker sayısı mı yazıyor? Bana bir o kadar şeker varmış. Roblox T V'de elli mi var? Evet. Bugün izledim. Görünce izledim. <laughs> Aralar kaç dedik? Ya bir şey yok. Bir şey yok. Boş boşuna. Bu güncelleme, bu güncelleme boş ya. Değil mi? Fazla bir şey yok ama var da az. Ben sevmedim bu güncellemeyi. Allah, Allah aşkına. Sorabilir miyim? Bu ne? Allah aşkına bu ne? Bu ne? Anladık kurbağa da. Bu nasıl kurbağa?
Aha, orada bir tane de goril var. Sen, sen de geldin oldu. Tamam. Ele var mı? Nasıl? Bak küçülüyor mu? Buna vurunca. Yoksa bana böyle geliyor. Galiba. Bu ne anlamadım ya. Vallahi arkadaşlar böyle bilenler varsa yorumlara yaz. Halişler var burada, haliş. Halişler ne yapıyorsunuz? Ara. Şimdi araba sürmekle geliriz de. Bu ne yalan? Ne yalan? Bunlar ne? Senin kaç liran var senin? yüz doksan dokuz bir. Hadi şey, öyle şeyler yapmışlar.
Bunları etkinleştireceğiz. Sonra da bir şey olacak. Anladım. Etkileşecek galiba. Buranın olmuyor. Neyse şunu. otuz dakika boyunca bunu beklememiz lazımmış. Bekleriz. Evet. otuz dakika bekle. Evet lazım. O zamana kadar da bir araba alalım, yarış yapalım ya. Ben motoru da satayım, bir araba alalım. Araba sat. Sat gitsin. Şey de alabilirim. otuz dakika biriktirip elli bin de alabilirim. Arkadaşlar bekleyin. Geliyorum, videoyu durdurup. Geldim arkadaşlar. Aa. Benim her videoda bir karakterim değişiyor değil mi? Bundan sonra bu balkabağı karakterini şey yap. iki yüz yetmiş iki bin ne, ne alabiliriz ki? Bir şey alacağız. iki yüz yetmiş iki bin. Ay, bu güncellemede gelen araba. Bu, bu güncellemede gel. Ben bir şey sevmiyorum. Niye biliyor musun? Bu.
Hep üstü açılıyor bu kapılar. Kapılar. Patlama. Başlangıç. R. Üstü açılan araba severim. Şunu alalım. Kaç lira? Ah. Bu ne? iki yüz elli bin. Uf, çok güzel. Abi ben bunu alacağım. iki yüz elli bine. Uf, üstü açılıyor. Üf, oha. Bu ne kanatlı. Kanat gibi açılıyor oğlum. yüz sekiz bek. Da. iki yüz seksen yakıyor da güzel yani. Jantlar rengi değişti. Beyaz yakışır. Hadi geri gel. Birinci olur. Alıyorum. Benden günah gitti arkadaşlar. Alayım mı? Eminim dedim ve aldım sürücü. Baba ne ee, bu da başka. Bisküvi T L'miz tekrar aldı. Ben bu arabayı modifiye edeceğim. Modifiye. Nereden ediliyordu unuttum. Ben buradan. Yok ya, edilmiyordu buradan. Nereden de? Nereden ediliyordu arkadaş? Ha, modifiye şurada. Buradan edilmiyordu. Şuradan ediliyordu. Doğru. Özelleştirme.
Sanki yanımızdaki sanki gelecek arabası la. Değil mi arkadaş? Benim benim arabalarla hiç ilgim yok ama çok severim. Sevdiğim bir şey ama hiç ilgim yok. Sadece arabanın markalarını biliyorum. Özelleştirmek için buraya geliyorum. Uf, çok güzel. Hop. Performansına bakmayacağız. Görünüm. Görünümü önemli benim için. Jantların görünümü. Dolarlı olsa güzel bir tane görmüyorum. Du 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 du. Bu arada bayramınız kutlu olsun. yirmi dokuz Ekim ya. Ama otuz Ekim artık. otuz Ekim. Dün yirmi dokuz Ekim'di. Ben okulda dün şey yaptım. İşte gösteri yaptık. Ha. Ay, ben nerede modifiye edeceğiz ama? Ben yarışa gideceğim. Yarış mahalleler, yarışlar. Yarış. Yarışta birisi var mı ya? Bir kişi olması lazım. Bir durak yarış. Durak. Durak yarışı yok mu? Durak yarışı nerede?
İyi, ben bunun mantığını anladım. Önüme ne çıkarsa basıyor. İyi bakın. Otoyol yarışı. Merak yarışı. Otoyol yarışı birisi var mı? En fazla on kişi. Yarış burası yok. Sergi. He? Aha. Ee? Ben hiçbir şey anlamadım. Bu araba çok kayıyor. Bunun jantları değiştirmem. Bunun tekerlekleri değiştirmem lazım. Bu jantlar bayağı bir şey. Bir dakika oldu bile.
Uçak. Arkadaşlar ya videoyu kapatsam mı? Yeter bence bu kadar. Dur. Şu yarışı bitireyim. Kapatalım. Yarışta hiç kimse de yok. Kendim yarışıyorum. Ya abi ya kod. Ay, videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Dur kapatıyorum. Kapanışı da yapalım bakalım şurada. Ya dur. Ben çık. Arkadaşlar videomuz bitmiştir ve bay bay.